Merhabalar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine kanalımıza çok güzel bir çeyizlik lif modeli ekleyeceğim arkadaşlar. Renk kombini olarak üç rengimi seçtim. Siz de dilediğiniz renkleri seçebilirsiniz. Tığ olarak özel yapım tığım var. Elinize yatkın tığ seçimi yapabilirsiniz. bir yetmiş beş, bir buçuk, iki gibi ve renkli çalıştığım için de makasım var. Videolarımızın devamlı olabilmesi adına beğeni ve yorumlarla desteklerinizi bekliyorum. Videolarımı sizler de sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz sosyal medya hesaplarınız üzerinden. Premier gösterimlerimizde de canlı sohbetimize eşlik ederseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Sizlerin de malzemesi hazır ise hemen detaylı anlatıma geçiş yapalım. Hepimize kolay gelsin. Sihirli halkamı oluşturdum. Bir zincirimi çektim, ilmeğimi uzattım. Halka içerisine bir tane fıstık. Kapattım. Bir zincir, ilmek doladım. Halka içerisine bir fıstık. Kapattım. Bir zincir. Halkamızın içerisine toplamda altı tane fıstık ile dolduralım. Halka içerisine altı tane fıstık ile doldurdum. Aralarda bir zincir çektim. Eli sıkı olan iki zincir çekebilir. Şimdi sihirli halkamı iyice kapatıyorum. Açılmaması için ilk fıstık üzerinden sabitleme yaptım. Hemen ilk fıstık üzerine sıkı iğne yöntemiyle geçiş yaptım. Şuradaki ipimi de yürütüyorum. Yandaki iki fıstık arasına tekrar geçiş yaptım. İlmeğimi uzattım. Buraya bir tane fıstık. Fıstık dolgularını en az dörtlü çalışıyoruz arkadaşlar. Sabitleyip kapattım. Bir zincir, ilmek doladım. Aynı yere bir fıstık daha. Şöyle yapayım yeniden. bir, iki, üç, dört. Sabitleyip kapattım. Bir zincirimi çektim, ilmeğimi doladım. Sonraki araya geçiş yaptım. Bir fıstık, kapattım. Bir zincir, ilmek doladım. Aynı yere bir fıstık daha. Kapattım. Bakın bu sırada her fıstık aralarına, yani zincir yuvalarına çift olarak batıyoruz sıra sonuna kadar. Sıramın sonuna geldim. İlk fıstık üzerine battım. İlmek kaydırdım. Yandaki zincir boşluğuna geçiş yaptım. İlmeğimi kaydırdım. Bir zincir. Beyaz rengimi alıyorum.
İlmeğimi uzattım. Buraya bir tane fıstık. Sabitleyip kapattım. Bir zincir, rengimi değiştirdim. Aynı yere bu sefer yeşil ile bir fıstık. Sabitleyip kapattım. Bir zincirimi çektim. Bir sonraki zincir boşluğuna fıstık aralarına batıyoruz. Sabitleyip kapattım. Bir zincir, rengimi değiştim. Sonraki zincir boşluğuna beyaz ile bir fıstık. Kapattım. Bir zincir, rengimi tekrar değiştiriyorum. Aynı yere yeşil ile sabitleyip kapattım. Bir zincirimi çektim. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Hemen yandaki boşluğa tekrar yeşil ile batıyorum. Sabitleyip kapattım. Bir zincir. Rengimi değiştim. Bir sonraki boşluğa beyaz ile kapattım. Bir zincir. Aynı yere yeşil ile rengimi değiştim. Çift olarak battığımız kısımlarda önce beyaz sonra yeşil şeklinde fıstık kapatıyoruz. Onun hemen yanındaki boşluğa da yeşil ile batırıyor, batıyoruz arkadaşlar. Bu sıramız bu şekilde. Sıramın sonuna geldim. Rengimi değiştiriyorum. Yeşil rengimi yürüterek yandaki beyaz fıstık tepesine battım, kaydırdım ve zincir boşluğuna geçiş yaptım. İlmeğimi kaydırdım. Bir zincir. İlmek uzattım. Buraya bir fıstık kapattım. Sabitleme mutlaka yapıyoruz fıstıkların düzgün durması için. Bir zincir, aynı yere bir fıstık daha kapattım. Bir zincirimi çektim. Rengimi değiştim. Yandaki boşluğa yeşil ile bir fıstık kapattım. Bir zincir, rengimi değiştim. Bir sonraki boşluğa beyaz ile bir fıstık kapattım. Bir zincir, sonraki boşluğa geçiş yaptım.
Kapattım. Bir zincir, aynı boşluğa bir fıstık daha. Kapattım. Bir zincirimi çektim, rengimi değiştim. Sonraki boşluğa yeşil ile bir fıstık. Kapattım. Bir zincir, rengimi değiştim. Bir sonraki boşluğa beyaz ile bir fıstık. Kapattım. Bir zincir, ilmek doladım. Sonraki boşluğa yeş-, e, beyaz ile, çok özür dilerim, bir fıstık, bir zincir, aynı yere bir fıstık daha. Kapattım. Bir zincirimi çektim. Bakın. Çift olarak battığımız kısımlarda beyaz rengimizi kullanıyoruz. Onun dışında bir yeşil, bir beyaz şeklinde aralarda. Şu çift olarak battığımız kısımlar için konuşuyorum arkadaşlar. Buralarda zincir mutlaka çekmelisiniz. Onun dışında şu kısımda zincir çekmeden de çalışabilirsiniz. Şöyle tabana koyduğunuzda lifte büzülme oluyorsa zincir çekiyoruz. E, kasılma, büzülme olursa, marullanma olursa da zincir çekmeden çalışıyoruz. Mısır tekniği liflerde. Bu kuralı da hatırlatalım. Sıra sonuna kadar devam edelim. Sıramın sonuna geldim. Hemen ilk fıstık üzerine battım, kaydırdım. Ve yandaki boşluğa geçiş yaptım, kaydırdım. Burada yeşil ipimi kesiyorum. Açılma olmaması adına da sabitledim. İlmeğimi uzattım. Hemen bir tane fıstık. Kapattım. Bir zincir ilmek doladım. Aynı yere bir fıstık daha. Kapattım. Bir zincirimi çektim. Yandaki boşluğa geçiş yaptım. Zincir boşluğuna ya da iki fıstık arasına. Kapattım. Bir zincir, bir sonraki boşluğa geçiş yaptım.
Kapattım. Bir zincir. Hemen bir sonraki boşluğa geçiş yaptım. Kapattım. Bir zincir. İlmeğimi doladım. Sonraki boşluğa bir fıstık. Kapattım. Bir zincir. Aynı yere bir fıstık daha. Kapattım. Bir zincir. Bakın, çift olarak battığımız yerler yine aynı şekilde çift. Onun dışında da fıstık aralarına batıyoruz arkadaşlar. Bu sıramız bu şekilde. Bundan sonra belirli sıraya kadar beyaz rengimiz ile arttırma işlemine devam edeceğiz. Evet, arttırma işlemine devam ettim. Şöyle göstermek istiyorum. Bir dilimde, yani çiftli battığım fıstıklar arasında tekli olarak battığım fıstık sayısı bir, iki, üç, dört, beş, altı tane arkadaşlar. Bunu yedi olarak da yapabilirsiniz. Çok çok büyük boyutta lif istiyorsanız sekiz olarak da yapabilirsiniz. Şimdi arttırmamızı yaptık. Burada yeşil rengimi alıyorum. Beyazı yürüterek buraya bir tane fıstık. Kapattım. Bir zincir, aynı yere bir fıstık daha. Kapattım. Bir zincirimi çektim. Beyaz ipime geçiş yaptım. Bir sonraki araya beyaz ile bir fıstık. Kapattım. Bir zincir. Sonraki araya beyaz ile kapattım. Dilim sonuna kadar devam edeceğiz. Eğer şu kısımda yeşil ipimiz gözükmesin derseniz hemen burada ipi kesip arkadan sabitleme yapabilirsiniz. Ya da ben yürüteceğim, benim için sıkıntı olmaz derseniz de yürüterek dilim sonuna kadar gelebilirsiniz. Dilim sonuna geldim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane fıstık ördüm. Rengimi değiştiriyorum. Sonraki araya yeşil ile bir tane fıstık kapattım. Bir zincir. Aynı yere bir fıstık daha.
Kapattım. Bir zincir, tekrar rengimi değiştiriyorum. Bir sonraki araya beyaz ile kapattım. Dilim sonuna kadar fıstık aralarına beyaz ile batıyoruz. Dilim sonunda çift yeşil fıstık örüyoruz. Bu sıramızda bu şekilde sıra sonuna kadar ilerleyelim. Sıramın sonuna geldim. Yeşil rengime geçiş yaptım. Beyaz rengimi yürütüyorum. Hemen ilk fıstık üzerine battım, kaydırdım. Zincir boşluğuna geçiş yaptım, kaydırdım. İlmeğimi uzattım. Buraya bir fıstık kapattım. Bir zincir, ilmek doladım. Aynı yere bir fıstık daha kapattım. Bir zincir. Sonraki araya geçiş yaptım. Yeşil rengim ile bir fıstık kapattım. Bir zincir, beyaz rengime geçiş yaptım. Burada yeşil ipi kesebilirsiniz. Eğer yürüttüğünüzde kötü görüntüden rahatsız olursanız kesip tek beyaz ile devam edebilirsiniz. İlmek doladım. Sonraki araya geçiş yaptım. Bir fıstık kapattım. Bir zincir, bir sonraki araya geçiş yaptım. Kapattım. Bir zincir. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Beyaz rengim ile toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı tane fıstık kapattım. Rengimi değiştiriyorum. Beyazı yürüterek sonraki araya yeşil rengim ile bir fıstık kapattım. Bir zincir, bir sonraki araya yeşil ile kapattım. Bir zincir, aynı yere tekrar yeşil ile kapattım. Bir zincir, bir sonraki araya tekrar yeşil ile kapattım. Bir zincir ve beyaza geçiş yapıyorum. Sonraki araya beyaz ile bir fıstık.
Kapattım. Bir zincir. Beyaz ile toplamda altı tane fıstık örüp yeşil rengimize geçiş yapıyoruz. Bu sıramızda bu şekilde arkadaşlar, sıra sonuna kadar devam edelim. Sıramın sonuna geldim. Burada rengimi değiştiriyorum. Hemen yandaki araya yeşil rengim ile bir fıstık sabitleyip kapattım. Bir zincir. Hemen ilk fıstık üzerine battım, ilmeğimi kaydırdım. Burada bir zincirimi çekip yeşil ipimi kestim. Bununla işim bitti. Beyaz rengime geçiş yaptım. Yandaki boşluktan ilmeğimi uzattım, bir fıstık sabitleyip kapattım. Bir zincir, aynı yere bir fıstık daha sabitleyip kapattım. Bir zincirimi çektim. İlmeğimi doladım. Bir sonraki araya geçiş yaptım. Kapattım. Bir zincir, bir sonraki araya geçiş yaptım. Kapattım. Bir zincir. Bakın buradaki dilim sonuna kadar devam ediyoruz. Eğer marullanma olursa lifinizde çift battığımız kısımlar hariç hiç zincir çekmeden çalışabilirsiniz. Dilim sonuna geldim. Hemen ilmeğimi doladım. Bir sonraki araya bir fıstık sabitleyip kapattım. Bir zincir, aynı yere bir fıstık daha kapattım. Bir zincir, bir sonraki araya geçiş yaptım. Kapattım. Bir zincir. Fıstık aralarına batarak dilim sonuna kadar devam ediyoruz. Dilim sonunda da çift fıstık batıyoruz arkadaşlar. Bu işlemi de istediğiniz boyut olana kadar devam ettirebilirsiniz. Bundan sonra beyaz ipimiz ile iki sıra örebilirsiniz. üç sıra örebilirsiniz. İstediğim boyut olana kadar ördüm. Şimdi ilk fıstık üzerine bağlantı sağladım ve kenar modelini de örerek lifimizi bitireceğiz. İlmeğimi uzattım. Buraya bir tane fıstık kapattım. bir, iki, üç zincir, fıstık tepesine battım. Bir zincir ilmek doladım. Bir sonraki araya geçiş yaptım. Bir tane fıstık Kapattım. bir, iki, üç zincir, fıstık tepesine battım. Bir zincir, bir sonraki araya geçiş yaptım. Bir tane fıstık kapattım. üç zincir, fıstık tepesine battım. Son sıramız bu şekilde arkadaşlar. Tüm fıstık aralarına bir tane fıstık örüp tepesine de pıtırcık uygulaması yapıyoruz. Aralarda gerek görürseniz zincir çekebilirsiniz fıstık aralarında. Gerek görmüyorsanız da zincir çekmeden uygulama yapabilirsiniz. Evet, şimdi üst süslemesini de yapalım. Birazcık mesafe bıraktım. üç zincir, ilmeğimi uzattım. Son zincir değil, bir öncekine fıstık uygulaması ne kadar dolgunlukta istiyorsanız sekiz, dokuz, on çalışabilirsiniz dolgusunu. Sabitleyip kapattım. Bir zincirimi çektim. Birazcık yine mesafe bırakıp ipimi kestim. Beyaz rengimi aldım. Sihirli halkamı oluşturdum. Normal zincir üzerine de çalışabilirsiniz. dört zincir, ilmek doladım. Halka içerisine battım. İkili trabzan. Bir zincir, halka içerisine battım. İkili trabzan. Bu şekilde altı tane kafes örelim. Şöyle göstermek istiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Zincirimi de çektim. Bu arada sihirli halkanın ucunu iyice kapatıyorum. Hemen ilk boşluğa sabitliyorum. Açılmaması için. Ve yine aynı boşluğa battım, kapattım. Toplamda altı tane kafesimiz var. Bir zincirimi çektim, ilmeğimi uzattım. İlk kafes içerisine bir, iki, üç dolgu. Kırmızı rengimi aldım. Beyazı yürütüyorum. Aynı yerden bir, iki, üç dolgu. Beyaz rengime geçiş yaptım. Kırmızıyı yürütüyorum. Aynı yere bir, iki, üç dolgu. Hepsini birden sabitleyip kapattım.
bir, iki, üç zincir. Çevirdim örgümü. Yandaki ilk trabzanın belinden ilmeğimi kaydırdım. Bir zincir. İlmeğimi uzattım. İkinci kafes içerisine bir, iki, üç dolgu. Kırmızı rengime geçiş yaptım. Aynı yere bir, iki, üç dolgu. Beyaz rengime geçiş yaptım. Aynı yere bir, iki, üç dolgu. Hepsini tek seferde sabitleyip kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Fıstık boyutunda zincir çekebilirsiniz. dört de olabilir bu. Çevirdim örgümü, hemen sırası gelen trabzanın belinden ilmeğimi kaydırdım. Bir zincir. Kalan dört kafes içerisini de bu şekilde dolduralım. Tüm kafesleri doldurdum. Hemen çevirdim örgümü. Sırası gelen trabzanın belinden kaydırdım. Bir zincir, ipimi kestim. Kırmızı rengime geçiş yaptım. Bir sonraki trabzan veya aynı trabzan da olabilir. İlmeğimi kaydırdım. Bir zincir, ipimi kestim. Çiçeğimiz hazır. Hemen şu ördüğüm kısmı alıyorum. Çiçeğimin tam ortasına koydum. Tığımın yardımı ile buradaki ipleri alt zemine alıyorum. Burada iyice düğümleyip dikiş yardımı ile life sabitleyebilirsiniz ya da buradaki ipi kullanarak da hemen şöyle göstermek istiyorum. Tabanı alıyorum. Dikişsiz tercih ederim diyorsanız da bakın şu şekilde koydum. İpimi tığımın yardımı ile alt zeminden çıkartıyorum. Burada düğümleyeceğim arkadaşlar. Hangisini tercih ederseniz. Hangisini tercih ederseniz. İster dikişsiz uygulama yapın bu şekilde. İsterseniz de çiçeklerinizi yeşil yaprakların orta kısmına dikebilirsiniz arkadaşlar. Ben de hemen kamera arkasında lifimi bitirip geliyorum. Evet arkadaşlar, lifimi tamamladım. Kolay, kullanışlı, sade ve şık bir model yapımı paylaştım bugün. Üzerindeki çiçekleri farklı süsleme çiçeği ile de değiştirebilirsiniz. Kanalımızda birbirinden farklı örgü süslemesinde kullanabileceğiniz çiçekler mevcut. Boyutumuz ideal boyutta. Yine lifimin arkasında göstermek istiyorum. Dikişli ya da dikişsiz çiçekleri çalışabilirsiniz. Şöyle yakın tutalım arkadaşlar.
Modelimiz bu şekilde, bu haliyle bile çalışıp kullanabilirsiniz. Farklı modellerimiz gelmeye devam edecek. Bizleri takipte kalmayı unutmayın. Yorum ve beğenilerle de destek olursanız çok çok sevinirim. Gününüz güzel geçsin. Örgülü günleriniz çok olsun. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.